Fatma Gül'ün Suçu Ne, Kutsi Şura ve Kara Sevda bunlardan sadece bazıları. Ve ilk defa bir yönetmenimiz Emmy ödülü alarak bizleri onurlandırdı, gururlandırdı. Bir kez daha alkışlayalım mı? Ben olsam bu kadar alkışlarım. Bir kez daha gönülden tebrik ediyorum. Gururumuzsun.
Teşekkür ederim. Bu hesapta yoktu ama. <laughs> Merhaba, herkes hoş geldi. Gerçekten hazırlıksız yakalandım.
Evet.
Ben ve diğer oyuncu arkadaşlarım, çoğu, hepsini çok seviyorum. Biz Türkiye'de de çok güzel bir ekibiz. Birbirimizle görüşen, birbirimizi seven. Biz buradaki gençleri çok sevdik. Hakikaten sanat iyileştirici bir unsur. Ve buradaki genç arkadaşlarımızın bu kadar tutkuyla tiyatroya bağlı ve bu kadar heyecanla bu işi yapıyor olmalarından ben çok etkilendim. Tiyatroyla bu gençleri buluşturan başta Nur Hanım ve Deniz Hanım olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.